Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı birçok ilçenin kesişme noktası olan Cevizlibağ semtinde yapıyoruz. Seçmenlerimize Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım ne diyecekler. Videomuzu izlemeden önce henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. İyi seyirler. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Yani bence Beylikdüzü'nde de başarılıydı. Kötü değil yani. İyi şeyler yapıyor. Bir de şu anda mesela tam olarak net belli değil yani yaptıkları.
Gelin soralım.
Çünkü onun da üstünde bir şey var.
Aklınıza iyi mi geliyor, kötü mü geliyor, ne geliyor?
Valla iyi geliyor ya. Kötü yani. Yani bunlardan iyi oldu kesin.
Tamam.
Hani o Allah'ın emri yani. Yoldan birini geçirsen rastgele yine bunlardan iyidir.
Hizmetleri geliyor, yeni projeleri geliyor.
Hizmetleri geliyor. Peki.
Ekrem İmamoğlu deyince öğrencilere yaptığı birkaç destek geliyor mesela. İstanbul'da abonmanı 57,5'a çekmesi, onun gibi şeyler.
Tiyatroya göndermesi, söylemesi vesaire geliyor.
Evet.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Hizmetsizlik.
Hizmetsizlik.
Hizmet.
Evet.
Söyle, ne geliyor aklına İmamoğlu deyince?
İmamoğlu'nun aklına pislikten başka bir şey gelmiyor. Bak.
Son soru. Oy verdiğin parti hayalindeki parti mi?
Bir dakika, bir şey daha söyleyeceğim. Hayır, uzun olsun ama bir yere varsın. Saraçhane aşağısındaki Eminönü Unkapanı köprü, İmamoğlu geldi. Daha hala gidecek neredeyse o köprüyü bitiremedi. Tramvayı ekleyemedi. Hizmet bu.
Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Boş insan.
Ekrem İmamoğlu yine aklıma ne geliyor? İyi şeyler yapıyor. Başbakan olmasını isterim.
Cumhurbaşkanı, başbakan yok artık.
Cumhurbaşkanı olmasını isterim. Çünkü güzel şeyler yap.
Bir tane hizmetini söyle.
Abi 100 bin kişiye süt veriyor. 158 bin anne ücretsiz taşıyor. Ondan sonra duran metrolar.
Doğu Anadolu'da yardımda bulunuyor.
Ekrem İmamoğlu deyince iyi bir insan, güzel bir insan ama Demirtaş ver dedi diye biz verdik. Yoksa pek bir bağlılığımız yok yani.
Doğrudur. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Rahat söyleyebilir miyim yani? Başıma bir şey gelmez değil mi? Ekrem İmamoğlu... Hayır hayır hayır, asla küfür kesinlikle bize yakışmaz zaten. Ekrem İmamoğlu deyince aklıma ilk önce hırsızlık geliyor. Ki Beylikdüzü'nde yaşayan çoğu insan zaten Ekrem İmamoğlu'nun ne olduğunu alenen söylüyor, rahatlıkla söylüyor.
Oy verdi demek
Kazanmasının sebebi çok farklı. İnsanlar dile getirmiyor bunu. O kazandığı dönemde şöyle bir olay oldu. Şöyle bir olay oldu. Seçim tekrarlanması, o dönemi hatırlıyorsunuz siz de zaten.
Yok, ben Beylikdüzü'ne söyledim. Beylikdüzü'nde mesela halk çoğu sevmiyor, niye oy kazandı o zaman?
Ya bu sevgiden dolayı değil ki ama.
Neden dolayı?
Menfaatten dolayı.
Öyle mi?
Çıkardan dolayı, evet.
Tamam, hırsızlık geliyor.
Ben şahsen İstanbul'da değilim. Bu sene geldim daha İstanbul'a okumak için. Ben Manisalıyım normalde.
Şu an buradasın.
Evet, şu an burada şeyde okuyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum.
Ben gördüğüm kadarıyla şu anlık iyi gibi duruyor ama ben derinlemesine bir Ekrem İmamoğlu araştırması yapmış bir insan değilim. Şöyle diyeyim, yani benim açımdan İstanbul çok kalabalık bir şehir. Ulaşımda biraz sıkıntı yaşıyorum bu anlamda. Ama yani bunun suçunu tabii Ekrem İmamoğlu olduğunu söylemem. Ama bence başarılı bir belediye başkanı kendisi.
Son soru. Gelin amca gel.
Vallahi benim bir şey, ben yurt dışında yaşıyordum, 30 yıl yaşadım.
Tanımıyor musunuz? Duymadın mı?
Tanıyorum da yani ben bir şey görmedim de.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Yalan.
Yalan.
Palavra.
Hiçbir şey gelmiyor benim aklıma.
Hiçbir şey gelmiyor.
Benim için ne önemli biliyor musun? Aç kalırım, sefil kalırım bak. Ama vatansız kalamam. Onun bir gerçek. Aç kalırım, sefil kalırım, vatansız kalamam. Ben ondan dolayı AK Parti'ye veriyordum.
İkisi de olmaz efendim.
Yılı.
Hem vatansız kalmayalım hem de aç kalmayalım.
Yok, ben onu sana söyleyeyim. Her şeyden önce vatansız, vatan. Her şeyden önce vatan geliyor bana.
Efendim Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Şöyle, İstanbul'da büyük gelişmelere imza attı ama çoğu vaadini de gerçekleştirmedi.
Mesela ne geçelim efendim?
Yani
Geçen bir toplantı yaptı. Ben tek tek gerçekleştiriyorum dedi. Bir sürü şey anlattı.
bir kere bir sürü insan işsiz bıraktı. Bu bir gerçek ama
Yok, büyükşehirde mesela 83 binmiş, 86 bin olmuş çalışan.
çıkardığı işçileri geri eklemedi ki, sadece farklı işçileri çıkartıp ekstradan işçi koydu. Yani
Sonuçta yine bu ülkenin vatandaşı çalışıyor. Belki onlar artık para etmiyor. Bir o fabrika çalışıyor.
siz de haklısınız, siz de haklısınız ama benim demek istediğim o değişim yani
Yani sonuçta büyükşehirde işçi azalmamış.
tabii ben
3000 artmış. O da bu vatandaş. Belki o 20 sene artık evine, dairesine bir de bunlar alsın.
ha siz diyorsunuz ki o zaman o değişim sayesinde başka vatandaşlar da mı mutlu oldu?
Öyle diyorum.
Peki o işe bel bağlayanlar
İşte artık öbür mesela 20 yıldır, 25 yıldır o nemalanmış. AK Parti'nin bir de şimdi bunlar nemalansın.
25 yıldırsa bir şey diyemem ama haklısınız, bir şey diyemem.
Adalet geliyor. Hakkını yedirmemek geliyor.
Adalet, evet. Son soru.
Ne dedi? Ben hakkımı yedirmem. Çıktı, hakkını aldı, geçti yerine.
O toplantı yaptı üst üste. Geçti yerine. Evet. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Diğer soru.
Saygı, sevgi, başarı.
Başarı son. Bu kişi bu siyaset değil.
Yani İstanbul geliyor direkt.
İstanbul geliyor. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
İstanbul geliyor.
İstanbul geliyor.
Ne gelir yani?
İstanbul gelebilir, Büyük Belediye Başkanı gelebilir.
Yani belediye başkanlığı geliyor.
Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Diğer soru da bu.
İlerleme geliyor.
İlerleme.
Evet ve çağdaşlaşma.
Çağdaşma ve ilerleme.
Ve umut.
Ve umut.
Türkiye için yeni umutlar geliyor.
Yeni bir umut. Son.
Yani CHP'nin son yıllarda yaptığı, yani İstanbul'u alarak yani büyük bir başarı elde eden.
Demokratik Parti.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Abi her şey değişecekti. Sözde şey değişti sadece. Metrobüs değişti abi. Gördüğüm bu yani. Başka bir şey göremiyorum. Metrobüs de. Değişmedi abi. Görmedim yani.
Oy
Normal iyi bir insan geliyor aklıma abi. Metrobüsü sadece işte tramvayda hiçbir şey yani farklılık görmedim. Metrobüste falan gördüm yani.
Sıkıntı mı var orada?
Aynen, tramvayda bazen sıkıntılar oluyor yani abi.
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma galibiyet geliyor, zafer. Çünkü iki defa seçim kazanılmış bir ortam söz konusu, evet. Ve güçlü bir rakibe karşı alınmış bir zafer. Ek olarak da yapılan işlemlerden de metro inşaatları aklıma geliyor. Bunu söyleyebilirim. Tabii ki eleştirilecek durumlarda söz konusudur ama ilk gelen dediğiniz için bu şekilde.
Boş adam.
Boş adam.
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma ya şu an çok radikal kararlar alan biri olarak görmüyorum açıkçası.
Radikal karar alamıyor. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
CHP'den ayrılmış kişi aklıma geliyor abi.
Ayrılmış CHP'nin başkanı zaten ya. Ayrılmamış.
Ekrem İmamoğlu mu? Ha, Ekrem İmamoğlu dedi mi geleceğin Cumhurbaşkanı olarak aklıma geliyor.
Cumhurbaşkanı.
Evet.
İmamoğlu'na veriyorum Büyükşehir'de.
Beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum, çok beğeniyorum.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim? Diğer sorumuz
Gelecek Partisi, Gelecek.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya Ekrem İmamoğlu belediye başkanı oldu. Adam ilk gün iktidara geldiğinden, yani seçimi kazandığı bugüne kadar adama yapmadıkları kötülük yok. Çalıştırmıyor. Sağa bakma, sola bakma, kafanı kaldırtma.
Yetki tırpanlıyor.
Tırpanlamak ne demek? Yetki vermiyor. Yani böyle o televizyona çıkan yalakalar var. Bazı gazeteci bozuntuları var ya, bazen gazeteci değiller.
Bozuntu.
Paralı Troller.
Troll.
Çıkıyor akşama kadar kravat takıyor, mendil takıyor. Kendisine adam yerine koyuyorlar. Telefonla katılsam yerden yere vuracağım. Ama emin ol ki onları oraya çıkaran da onlar kadar suçlu. Reyting uğruna aklı başında insan çıkarmıyor.
Reyting de yapmıyor. Reyting de yapmıyor. Sırf böyle yağcılık gibi.
Evet. İşte gördük işte gazeteci bozuntuları. O şey yazar mazar herkes altına yazıyor.
Onlar bedava.
Ya bu kadar insan biraz adil olur. İnsan biraz vicdanlı, ahlaklı olur.
Her şey iyi olmaz
Bir şey eleştirirken adil eleştireceksin. Yani sırf bir partiye yalakalık yapmak için tüm gerçekleri yok edip haksızca insanları aptal yerine koymak Doğru değil.
Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza Makarios geliyor.
Öyle mi?
Evet, Makarios.
Neden Makarios gelsin?
Çünkü Beylikdüzü'nün belediye başkanıydı galiba, değil mi?
Evet.
Küçükçekmece mi?
Evet,
Orada galiba heykelini dikmişti, öyle hatırlıyorum.
Bana sordum o soruyu bir gazeteci olarak. Dedi ki biz Denktaş Vakfı'yla Kıbrıs Barış Harekatı'nı tasvir eden bir heykel yaptık. Kıbrıs Harekatı'nda Makarios'u düşünülemez. O tasvirde onda şey var. Ya millet heykel diyor. Tasvir. Yani Makarios yok, başkasını mı getirsin? Yani tasvir yapılı olacak. Çünkü o görüşmede ona yapıldı. Yani ondan dolayı bir
Ya olabilir de Makarios'un yaptıkları belli ama şimdi insanların da...
Tamam, şu an netice itibariyle o Kıbrıs Barış Harekatı var.
Ya tabii canım, pek tabii. Pek tabii var ama.
Yani orada övmemiş, çıkarmamış.
Bilmiyoruz yani.
Sadece o görüşmeler. Neyse, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Hanımefendi soralım size de.
Ekrem İmamoğlu deyince akla yani o kadar çok şey yaptı, yapmadığı şeyler de oldu evelallah ama adam yani gençler için uğraşıyor, İstanbul halkı için uğraşıyor.
Adam çalışıyor diyelim.
Çalışıyor yani.
Ekrem İmamoğlu Allah razı olsun, yardımcı oldu.
Oldu mu?
Evet.
Seviyor musun kendisini?
Evet.
Karşında olsa ne söyle? Buraya bak oraya.
Ben bakmıyorum.
Tamam, karşında olsa ne sorardın?
Ne sorardım? Allah razı olsun derdim.
Tamam.
Yani İmamoğlu biz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçerken çok büyük şeylerle seçtik. Geleceğin Cumhurbaşkanı adayı olarak görüyorduk. Fakat şu anda biraz daha düşüş var. Mansur Yavaş'a doğru yönelme var. Şahsen ben de Mansur Yavaş aday olursa direkt vereceğim.
Ekrem'de biraz düşüş mü?
Var yani. Şu anda İstanbul için yaptıkları.
Hiçbir şey gelmiyor. Her şey temiz dedi. Her şey pis oldu.
Abi ne pis oldu?
Abi ne oldu? Daha bir projesini görmedik. Hangi projesi var?
Eminönü Alibeyköy metrosu %40 yapmıştı. %60 ben yaptım açtım dedi 1.
He.
158 bin tane anne ücretsiz taşıyorum 2.
Evet.
Yoksullara süt veriyorum 3.
Evet.
Ondan sonra duran metroları başlattım 4.
He.
Öğrencilere burs verdim 5. Daha anlatayım mı? 100 tane şey anlattı geçen
Hiçbir şey söylenmiyor bunun.
Demek ki reklamını yapamıyor.
Ben AK Parti üyesiyim ama bu sefer vermiyorum.
Ekrem İmamoğlu anlattı 100 tane. Tamam, ben de oturuyorum. Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza ne geliyor abi?
Vallahi hiçbir şey gelmiyor abi ya.
Ekrem İmamoğlu gelince aklıma CHP geliyor. CHP geliyor. Ekrem İmamoğlu'na ben de destek veriyorum. Ama ne kadar destek veriyorum? Yani şimdi objektif olarak bakarsak adamların güzel çalışmaları var. Yani nasıl diyeyim, tramvay açısından olsun, ulaşım açısından olsun. Ama bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çabalıyor. Ben onu görüyorum. Ama çabası nedense birazcık da boşmuş gibi geliyor. Niye diye sorarsanız şöyle diyeyim size. İktidara yani belediye başkanı olmadan önce bilmem kaç öğrenciye şu kadar burs vereceğim. Bilmem şunu yapacağım, bunu yapacağım dedi.
Verdi,
Yani vermesinde sıkıntı yok ama verdiği rakamların hiçbirisi aynı değil.
3200 vermiştir. Peki efendim.
Ekrem İmamoğlu zamanda Beylikdüzü Belediyesi'yken de tanıyordum. Çalışan bir insandır yani. Hakikaten çalışan bir insandır. Önü açılsa daha güzel çalışır. Önü kapanıyor sürekli.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu da biz yani bizim de şeylerimiz vardı.
İttifak vardı.
İttifak değil de yani oyumuz oraya yaramıştır Ekrem Bey'e. Ama beklediğimizi bulamadık, umduklarımızı bulamadık.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.